Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün 3 dönüm 203 metrekare, köye de yaklaşık 150-200 metre, Gönen ilçe merkezine de yaklaşık 4 kilometre mesafede bir tarlanın içerisindeyim. Tarlamız arkamda gördüğüm yeşil alan, yeşil bölge. Buradan yukarı kadar da gidiyor. 3 dönüm 203 metrekare bir yer. Şimdi şöyle, burası da resmi kadastrol yolu. Görüyorsunuz, ben şu an yolun içerisindeyim. Emsallerini göstereceğim. Az sonra da kendim de götüreceğim kamerayı alıp. Yan taraftakini de biz arkadaşımız Gönen'den bir başka bir emlakçı kardeşimiz satmıştı. Oraya da ahşaptan bir ev yapmışlar. Tabii ki orada elektrik olasılığı yok ama güneş paneliyle işini vatandaşım halletmiş. Gerçekten de çok güzel bir böyle görüntü oluşmuş. Onları da size göstereceğim. Şimdi burada dediğim gibi burada ne yapabilirsiniz? Hep müşterilerimiz yorum yapıyorsunuz. Ne yapabiliriz noktasında. Ne yapabiliriz noktasında burada göstereceğim. Ahşaptan ev kondurabilirsiniz. Kulübe kondurabilirsiniz. Prefabrikten betonarme küçük de olsa bir yer kondurabilirsiniz. Konteyner kondurabilirsiniz. Yani istedikten sonra bazı şeyleri yapmak gerçekten mümkün. Ama yeter ki istemek lazım. Tabii ki hani fazla laf yalansız da olmaz derler ama araştırabilirsiniz. Emsallerini tek tek sizlere gösteriyorum. Ama hani siz nacizane takdir ederseniz müşteri potansiyeline şöyle, hani bir malı alırken bir mağazaya girdiğinizde bakıyorsunuz. İlk girdiğinizde bu mont hoşunuza gidiyor sizin. Şöyle bakıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki acaba başka seçeneklere bakayım. Baktıysa kafanız karışıyor. Sonrasında da tekrardan dönüp dolaşıp gelip o montu alıyorsunuz. Yani demek istediğim, hani kaldırıp onu arayıp bunu arayıp burası olur mu burası olur mu? Ya şurada bir yer vardı, buraya şunu yapabilir miyim? Biri der yaparsın, biri der yapamazsın, biri der olur, biri der olmaz. Dediğim gibi her yiğitin yemek yiyişi, aş yiyişi farklıdır. Bu yüzden emsallerini sizlere takdim edeceğim. Köyümüz de orada. Resmi kadastro yolumuz da burada mevcut efendim. Kamerayı ben alayım. Şöyle kameramanım da arabadan gelsin arkamızdan. Şöyle yerimize gidelim.
Şöyle yerimiz arkadaşlarım, sınırları bu koyu yeşil olan bölge yukarı kadar telçit olan bölgeye kadar gidiyor. Şöyle de göstereyim, görüyorsunuz en üst sınırımızı. Onu da soruyorlar. Soruyorlar. Benim müşterim bana soruyor. Yola cephesine kadar niye adımlamadınız diye öyle yorum alıyorum. Adımlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 metre. Adımlarım birer metre. Çok geniş attım. Şöyle de bakın emsallerini göstereceğim. Hani şimdi herkes bir şey yapmak istiyor. Hobi bahçesi yapalım. Bir kulübe gibi bir şey yapalım veya bir şey yapalım. Kaldırıyorlar, belediye arıyorlar. Efendim şunu yapabilir miyiz? Bunu yapabilir miyiz? Ya belediyekiler zaten torpilden, her seçimde torpilden getirilmiş. O partiye oy vermiş, bu partiye oy vermiş deyip sen ne yaparsın? Muhasebe yapar mısın burada? Şunu yapar mısın? Gel kardeşim tak otu bir sene sonra bir bakıyorsun eğer üniversite şeyi de varsa ana imar müdürü olmuş gitmiş gibi demek istediğimi anladınız. O adama da gelip bilgi soruyorsunuz. Elinizde de bilgi de tam donanımlı bir bilgiye sahip değilse bakın. Bakın efendim. Şuraya iyi bakın. Bak. Değil mi kardeşim? Bak. Adam buraya ne güzel her şeyini yapmış. Hani isteyince bir şeyler yapılabiliyor. Bakın ne güzel. Burada köpeği de koymuş adam. Değil mi oğlum? Gel oğlum bak. Yani bakın. Hani istenilince bir şey yapılabiliyor. Özellikle bunu vurguluyorum. İstenilince bir şey yapılabiliyor. Bak burayı da başka bir müşterimiz almış. Buraya da böyle değişik çeşitli meyve ağaçları dikmiş. Görüyorsunuz. Bu evin iki parça arka tarafında 3203 metrekare bir yer. Köyümüzde zaten görüyorsunuz.
Köyümüz de burası. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. 0532 067 09 39 nolu telefonlardan da bendeniz Şenol'a ulaşabilirsiniz. Haklarınızı helal edin. Hakkım geçmiştir. Bir 5 dakika zaman ayırıp bizleri dinlediniz. Hoşça kalın, dostça kalın.